Zıplayalım. Hepiniz silah bırakın zıplayın. Sıkma tamam. Ne olur vurma, ne olur vurmayın ya. Araba orada bakın. Silahları falan ben hepsini yere atıyorum.
I need a mag.
Aha gördü, vallahi gördü. Aha gördü, vallahi gördüler, vallahi gördüler. Aha geliyor yanımıza. Aha Ece da Ece abla sen misin?
Alo. Ece ablanız burada da şu an ses açamayacak, haberiniz olsun gençler.
Tamam abi, sıkıntı yok. Vallahi sizi beklemek için sabah beri kulübedeyiz.
Bak bak bu mavi kıyafetli olan Ece ablanız, bak gel. O sizi öldürsün de 3 kill Ece ablanıza feda olsun.
Aynen aynen, öldürsün.
Bak Ece ablanız burada.
Şu Ece ablanız.
Öldürsün bizi ya, sıkıntı yok. Aha konuşuyor.
Abla öldürecek misin?
Aha ses var.
Öyle diyorlar, feda olsun diyorlar.
Vurayım mı?
Oyunun sonunda diyor karşılaşalım. Gitsinler diyor.
Oyunun sonunda karşılaşalım diyorlar. Lootlarınızı alın.
Tamam.
Tamam.
Lootlarınızı alın gidin. Hadi.
Tamam abi, o biz pusuyoruz abi, oyunun sonunda geleceğiz. Neredesin? Oğlum bu böyle bir şey demeyiz, haydi koş koş, araba o patlar, ölmeyelim.
Adlarınızı söyleyin de vurmayak sizi.
Aa, oğlum patlar o patlar, kaçar, koşalım gidelim burada. Alan geliyor lan. La mermilerini almayı unuttum ya. Alana gir yat yere.
Kafası nereden geliyor herhalde?
Direkt alana gir yere yatalım. Yok oğlum atmaz atmaz.
Doğru oğlum ya. Kanka postuna baksana.
O öldürsün. Dur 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 da oyun çok kastı.
Tamam.
Önümüzde araba durmuş. Mermi attı sana biraz, 556 hiç yok. Hiç 556 yok beyler, sıfır.
Bende var, bende var. Gel atayım.
At arkana alıyorum.
Marked a location.
Karşıda gördüm şurada.
Ben kaçıyorum.
Watch out!
Salak. Mal, salak.
Ya Ece abla vur onları ya. Ya ananı ya. Cellat vurdu beni. Mert kaç Mert.